Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımızı ilk defa ziyaret ediyorsanız abone olmayı ve bildirim zilini aktif hale getirmeyi lütfen unutmayın. Bu sayede bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu güzel şahane duran modelin yapılışını anlatacağım. Çok güzel bir model, gördüğünüz gibi harika duruyor. Bütün örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Yetişkin örgülerinde, erkek örgülerinde, bebek örgülerinde kullanabileceğiniz oldukça şık ve kullanışlı bir model gördüğünüz gibi. Modelimin ön yüzü bu şekilde, arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim dört ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar dört ve dördün katı olacak şekilde ilmeklerinizi attıktan sonra ek olarak bir ilmek daha atıyoruz. Biraz kalın bir ip ve dört numaralı şiş kullandım. Sizler dilediğiniz kalınlıkta ve incelikte ip ve şiş kullanabilirsiniz. Daha ince iplerle de yapabilirsiniz. Daha kalın iplerle de yapabilirsiniz. Modelimiz bu şekilde. Dilerseniz modelimin yapılışına geçelim. Modelim için şişme ilmeklerimi atarak başlıyorum. Göstereceğim kadar ilmeklerimi atıyorum. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Bu şekilde ilmeklerimizi atıyoruz. Evet, şişime ilmeklerimi attım. Burası arka yüzü. Toplamda on dokuz ilmek attım. Göstereceğim kadar ben ilmeklerimi attım. Sizler de dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar ilmeklerinizi atabilirsiniz. Burası arka yüzü olduğu için de bir sıra tersimi örüp ön yüze modelimi uygulamaya başlayacağım. Sizler de dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüzde modelinizi uygulayabilirsiniz. Bu şekilde sıra sonuna kadar hepsini ters olarak örüyorum. Evet, hepsini ters olarak ördüm. Dönüyorum, ön yüzdeyim. Ön yüze geldiğimde modelimi uygulamaya başlıyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bir tane ters örüyorum. Tersimi ördüm. Tersimden sonra bir tane düz batıyorum. İki kere dolayıp düz olarak örüyorum. Daha sonra iki tane daha düz örüyorum. Birinci modelimi kurmuş oldum. İkinci modele geçiyorum. Bir ters örüyorum. Tersimden sonra düzüme batıyorum. İki kere dolayıp düz olarak örüyorum. Daha sonra iki tane düz örüyorum. Bir, iki. İkinci modelimi de yaptım. Üçüncü modele geçiyorum. Bir ters örüyorum. Düz olarak battım ikinci ilmeğime. İki kere dolayıp düz olarak ördüm. İki tane daha düz örüyorum. Üçüncü modelimi de yaptım. Dördüncü modele geçiyorum.
Bir ters, düze battım, iki kere doladım, düz olarak ördüm. İki tane düzümü örüyorum. Dördüncü modelimi de yaptım. Bir tane ilmek fazladan atmıştık. Bunu da ters olarak örüyoruz ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördükten sonra burada bir düzüm var. Düzümü örüyorum. Terslerimi örüyorum. İki tane tersimi örüyorum. Bir, iki. İki tane tersimi ördükten sonra burada iki kere doladığım ilmeğim vardı. İpimi öne alıyorum. Bu iki kere doladığım ilmeğimi şu şekilde şişime alıyorum. Örmeden şimdi durutuyorum. Devam ediyorum. Bir düzümü örüyorum. İki ters. İki kere doladığım ilmeğime geldiğimde ipimi öne alıp örmeden şişime alıyorum. Bir düz, iki ters, ipimi önde örmeden şişime alıyorum. İki kere doladığımı çıkarıp şimdi durutuyorum. Bir düz, iki ters, örmeden, doladığım ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu şekilde çıkarıp şişimde durutuyorum. Bir düz, kenar ilmeğimiz. Döndük, ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Tersimi örüyorum. Tersimden sonra örmeden aldığım ilmeğimi bu sırada da örmeden alıyorum. Diğerlerini gördüğüm gibi örüyorum. Örmeden aldım, örmeden aldım. İpim arkada. Diğerlerini gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Evet. Üçüncü sıramızda bu şekilde ördük. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane düzümü örüyorum. İki tane tersimi. Bir, iki. Örmeden aldığım ilmeğimi arkada da aynı şekilde örmeden şişime alıyorum. İpim önde olacak şekilde. Diğerlerini gördüğüm gibi örüyorum. Bir düz, iki ters. İpim önde, örmeden alıyorum. Bir düz, iki ters. İpim önde, örmeden şişime alıyorum. Bir düz, iki ters. İpim önde, örmeden şişime alıyorum. Bir düz, kenar ilmeğimiz. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tersimi örüyorum. Tersimden sonra bu örmeden aldığım ilmeğimi şu şekilde şişimden çıkarıyorum. Buradaki iki tane düzümü örüyorum. Daha sonra bu iki düzümü ördükten sonra buradaki ilmeğimi şişime takıp bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Birinci modeli yapmış olduk. Devam ediyorum. Bir ters örüyorum. Tersten sonra ne yapıyordum? Buradaki ilmeğimi çıkarıyorum.
İki tane düzümü örüyorum. Daha sonra buradaki ilmeğimi şişime takıp düz olarak örüyorum. Bir ters. Dilerseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Çıkartmadan yerlerini değiştirip şu şekilde şişimize takıp düz olarak da örebilirsiniz. Hepsini tek tek bu şekilde. Hangisi kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde yerlerini değiştirip düz olarak örüyoruz. Bir ters ve kenar ilmeğimiz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Dönüyorum. Arka yüzde gördüğüm gibi örüyorum. Düzlerimi düz, terslerimi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Burası modelimin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimi uyguluyorum. Yapımı oldukça kolay ve zevkli bir model. Yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabilir bu modelimizi. Gördüğünüz gibi. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük. Ön yüzdeyiz. Bir kere daha göstermek istiyorum anlaşılır olabilmesi açısından. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane tersimizi örüyoruz. Tersimizden sonra bir tane düzümüze batıp iki kere dolayıp düz olarak örüyoruz. Daha sonra iki tane düz örüyorum. Birinci modeli yaptım. İkinci modele geçiyorum. Bir ters, iki kere dolayarak düz ördüm. İki düz. Bir ters, düzüme battım. İki kere doladım, düz olarak ördüm. İki düz. Bir ters, düzüme batıyorum. İki kere dolayıp düz olarak ördüm. İki düz, bir ters, kenar ilmeğimiz. Döndük. Arka yüzde kenar ilmeğimi örüyorum. Bir düz, iki tersimi örüyorum. Doladığım ilmeğimi ipim önde örmeden şişime alıyorum. Bir düz, iki ters, ipim önde örmeden doladığım ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Bir düz, iki ters, ipim önde doladığım ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu şekilde ikinci sıramızda tamamlıyoruz. Döndük, ön yüzde ve üçüncü sırasındayız. Bir tersimi örüyorum. Tersimden sonra örmeden alıyorum. İpim arkada olacak şekilde örmeden aldığım ilmeğimi. İki düz örüyorum. Bir ters, bir tane örmeden al, iki düz. Bir ters, bir tane örmeden alıyorum. İpim arkada örmeden alırken iki düz şeklinde üçüncü sıramızı da tamamlıyoruz.
Dönüyoruz. Arka yüzde ve dördüncü sıramızdayız. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir düz, iki ters. İpim önde, bir tane örmeden alıyorum. Bir düz, iki ters, bir tane örmeden alıyorum. Bir düz, iki ters, bir tane örmeden al. Dördüncü sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Tekrar döndük. Ön yüzdeyiz. Beşinci sıramızdayız. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tersimi örüyorum. Tersimden sonra ne yapıyordum? Buradaki örmeden aldığım ilmeğimi ve bu iki ilmeğimin yerlerini değiştiriyorum bu şekilde. Ve hepsini tek tek düz olarak örüyoruz. Bir ters, ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Düz olarak örüyorum. Modelimiz ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Yapımı da oldukça zevkli. Umarım anlaşılır olmuştur. Anlamadığınız yerler olursa sorabilirsiniz. Her zaman yeni ve güzel videolarla karşınızda olmaya çalışıyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Döndük, arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Burası modelimin son sırası. Buradan sonra tekrar modelimi baştaki gibi uyguluyorum. Bu şekilde son sıramızda örüyoruz. Toplamda altı sıradan oluşan bir model. Evet, ön yüzdeyiz. Gördüğünüz gibi modelimiz ortaya çıktı. Oldukça kolay ve zevkli bir model. Modelimin ilerlemiş şekli de bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.